Arkadaşlar merhaba. Bugün Zordai markasının N11 Z3 isimli akıllı saatini inceliyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bütçeniz ölçüsünde bir katıl desteğinde bulunmayı, ayrıca indirimli ürünlerden yararlanmak için Telegram kanallarımıza, gruplarımıza katılmayı unutmayın. Kutusu bu şekilde, gayet premium bir kutu yapmışlar. Sert kapak. Arkasında çeşitli bilgiler var. Saatle ilgili zaten bilgilerden bahsedeceğiz. Saati de şöyle hemen bileğimden çıkarıp sizlere göstereyim. Bir tane suni deri kayışla geliyor. Şöyle kayışını sizlere göstermeye çalışayım. Şu şekilde kahverengi gibi bir suni deri kayışla geliyor. Bir tane de yanında silikon kayış da hediye etmişler. Bu şekilde dikişli bir kayış. Saatimizin tasarımına bakacak olursak burada nabız, kalp atışı sensörleri vesaire bulunuyor. Çelik kasa, gayet premium bir görüntüsü var saatin. Bu şekilde çelik kasa arkadaşlar. Güzel, kaliteli bir akıllı saat olduğunu düşünüyorum. Tabi bazı eksikleri var. Onlara videoda bahsedeceğiz. Hemen kutudan çıkan şu diğer silikonu da sizlere göstermek istiyorum. Diğer kayışı daha doğrusu. Şu şekilde bir kullanım kılavuzumuz var saatle ilgili. Bu şekilde de silikon oldukça yumuşak bir kordonumuz bulunuyor. Zarf içinden çıkıyor bunların iki tanesi. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Saatimiz ile başlayalım. Gördüğünüz gibi gayet kaliteli, güzel bir ekrana sahip. Parlaklığını buradan ayarlayabiliyoruz. Orta parlaklığa yakın şu an, tarama yapmasın diye çok yüksek parlaklık açmıyorum. Biraz ışığımı da bu arada ben kısayım. Çeşitli teknik bilgileri var. Öncelikle teknik bilgilerle başlayalım arkadaşlar. Saatimiz Zordai N11 Z3 diye geçiyor. 412'ye 412 piksel. Bataryası 320 mAh. 3 saatte 2,5 saatte şarj olabiliyor. Gövde çelik malzeme arkadaşlar. Oldukça sağlam. 22 mm kayışları, kordonları bulunuyor. Şık bir saat, az önce de gösterdiğim gibi. Arka tarafta şarj için manyetik var. Bir temas yok yani, temassız bir şekilde. IP68 su geçirmezlik sertifikası var. Elinizi yıkarken, duş alırken herhangi bir sorun yaşamazsınız. Yağmurlu havalarda ancak havuza, denize girmenizi bu saatle önermem. Kalp atışı, nabız sensörü, kandaki oksijen, bunları da bize gösterebiliyor. Tabi bazı eksiklikleri var. Fiyat bandında ben 550 liraya falan aldım. Şu anki fiyatı 700 lira dolaylarında olması lazım. Aşağıya linkini koyarım. Güncel fiyatı oradan bakabilirsiniz. Satın alırsanız bana da destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Saatin yukarıdan aşağıya çekerek başlayalım. Burada yine saati, batarya durumunu görebiliyoruz. Bilgiler, ayarlar ve ekran parlaklığını görebiliyoruz. Buna basarak ekran parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Yine eski parlaklığa getirelim. Öncelikle ayarlar bölümünden başlayalım. Ayarlara baktığımızda burada saat yüzlerini değiştirme, ekranın açık kalma süresi, uyandırmak için dokun, şifre koyma, fabrika ayarlarını sıfırlama, kapatma, sürüm notları gibi Titreşim ayarları gibi şeyleri görebiliyorsunuz. Seviye 1, seviye 2, seviye 3 şeklinde titreşim ayarları var. Ben seviye 3'te kullandım. Ekran açılma süresi dediğimizde burada Always On Display var ama saatin ekranının AMOLED olduğu bir bilgi ben bulamadım. Büyük ihtimalle IPS ya da TFT. Ekran kapalı saati açabiliyorsunuz. Burada analog bir saat gösteriyor bize. Hemen şöyle kapatalım hatta. Bakın şöyle analog bir saat. Tekrardan ayarlara oraya gelip bunu şimdi kapatalım. Zıt pıt devreye girmesin şu an inceleme sırasında. Ekran açıldığında kaç saniye ekran açık kalsın bunu ayarlayabiliyorsunuz. Çeşitli ayarları var. Bileğinizi kaldırdığınızda ekran tabii ki de uyanabiliyor. Burada şu şöyle göstereyim. Şu tuşumuz aynı zamanda krank tekeri, yani dönebiliyor bu. Menüdeyken falan bir menüye gelelim veya saat yüzlerini de değiştirebiliyorsunuz bu krank tekeriyle. Bakın bu şekilde içindeki saat yüzlerini sırayla değiştirebiliyor. Ben yine kendi saat yüzümü bulayım. Her zevke, her renge uygun akıllı saat yüzleri var. Ben o açıdan saat yüzlerini beğendim. Uygulamadan saat yüzlerini saate gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yukarıdan aşağı çektiğimizdeki durum bu kadar. Sağa da sola da çekseniz burada daha fazla ayar gelmiyor arkadaşlar. Sağdan sola doğru çektiğinizde widgetlar, işte bugün ne kadar adım atmışız, ne kadar kalori yakmışız ve ne kadar mesafe gitmişiz bunu gösteriyor. Kalp atış sensörü. Kalp atış sensöründe aslında sorun yok ama bilekte olmadığını algılama da bulunmuyor arkadaşlar. Hava durumu bilgileri Edirne için. Edirne'de hava durumu bu şekildeymiş. En son uyku 8 saat 56 dakikaymış. İşte 1 saat 1.35, 1 saat 35 dakika, derin 7 saat hafif uyku şeklinde ölçüyor. Ayrıntılara uygulamadan bakabiliyorsunuz. Yine kandaki oksijen, müzik kontrolü. Mesela YouTube'da bir şeyler dinlerken müzik kontrolünü yaptırabiliyorsunuz. Durdur başlat, bir önceki bir sonraki şarkılar. EKG de var arkadaşlar. Onu da ölçebilen bir saat aslında. EKG'den sonra da başka widget yok. Bu widgetları istemediklerini kaldırabiliyorsun. Ayrıca istediklerini ekleyebiliyorsun. Soldan sağa çektiğimizde bu şekilde en son girdiğimiz menülere ulaşabiliyoruz. Ayrıca burada Bluetooth aramasını açma kapama işlevi için de bir kısa yol oluşturmuşlar en altta. Bir de en son gelen bildirimi kısaca burada birkaç harfini gösteriyor. Aşağıdan yukarı çektiğimizde burada menü ile karşılaşabiliyoruz. Burada da yine krank tekerini bu şekilde çevirerek menüde gezinebiliyorsunuz. Ayrıca menüdeki stili değiştirebilmek için de krank tekerine iki kez basıyorsunuz. Bu şekilde bir menü karşınıza çıkıyor. Bir daha bastığımızda bu şekilde ve tekrar bastığımızda bu şekilde bir menü karşımıza çıkıyor. En sonunda da yine aynı menüye geliyoruz. Burada telefon, ezberinizde bir numara varsa buradan arama yapabiliyorsunuz. Bildirimlere Ne yazık ki menüye girerek ulaşabiliyoruz. Bildirimlerde emojiler yok arkadaşlar. Türkçe karakterler destekleniyor. Onu söyleyeyim. Telefon rehberine girebiliyorsunuz. Şimdi ben girmiyorum. Numaralar gözüküyor çünkü. Arama kayıtlarına ulaşabiliyorsunuz ama bazen arama kayıtlarına ulaşmakta sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Fitness verileri dediği işte bugünkü attığımız adım vesaire. Spor modları var arkadaşlar. Yürüyüş, koşu, binicilik, ip atlama, badminton, basketbol, futbol, kapalı koşu, yoga, serbest dolaşım, eliptik bisiklet vesaire gibi sporlar var. Herkesin yaptığı sporları eklemişler. Kalp atış sensörü, EKG az önce göstermiştim. Tansiyon ölçebiliyor. Kandaki oksijeni ölçebiliyor. Sesli asistanımız da var arkadaşlar. Hemen girelim. Edirne hava durumu.
Şu anda Edirne'de sıcaklık 24 derece ve bulutlu bir hava var. Bugün sıcaklık en yüksek 26 derece, en düşük 14 derece ve sağanak yağış olacak.
Evet, hoparlörde bir miktar cızırdama var arkadaşlar. Birazdan telefon görüşmesi de yapacağız. Burada NFC var. Yani uygulama üzerinden kart vizit, e-posta falan tanımlayıp NFC üzerinden birilerinin size işte e-posta atmasını falan sağlayabilirsiniz. Devam edelim. Flashlight var burada. İşte karanlıkta kapı kolunu görebileceğiniz kadar güzel bir aydınlatma yapabiliyor size. Ekran oldukça büyük arkadaşlar. Müzik kontrolünü falan göstermiştik. Kronometre her saatte olduğu gibi tabii ki de bulunmakta. Buradan başlatabiliyorsunuz kronometreyi. Alipay desteği var. QR kodum diye bir olay var arkadaşlar. Bu QR kodumu tanımladığınızda, ki ben tanımlamadım, İşte Instagram'a, e-postaya, sosyal medya hesaplarınıza, işte Linktree gibi bağlantılara direkt saatten taratarak insanlara ulaştırabilirsiniz. Telefonu bul özelliğimiz var. Şu an telefon titriyor. Duyuluyordur zaten sesi. Hemen Zordai uygulamasını açalım. İptal dedim mi telefonu bulduğun anlamına geliyor zaten. Menü stilini az önce değiştirmiştik arkadaşlar. Meteoroloji dediği işte çeşitli hava olaylarının bildirimlerini alabiliyorsun. Yine bunu telefondan alıyor. İşte ultraviyole kuvvetliymiş. Hava basıncı da 1006 barmış. Şimdi kolumuza bir takalım. Bu arada kayış herhangi bir rahatsızlık vermedi bana arkadaşlar. En sonunda da saati nasıl bulduğumu sizlere anlatacağım. Bu arada bir arkadaşı arayalım. Bir telefon görüşmesi olayına da bakalım. Evet, arkadaşımızı arıyoruz. Kimi aradığımız yazmıyor saat ekranında. Telefonla bağlı olmasına rağmen. Nimet'i arıyoruz. Nimet Koyuncu, Teknoloji İzle kanalının sahibi. Nimet, selamlar, nasılsın?
İyiyim abi, seni sormalı, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nasıl buldun sesi?
Ses güzel geliyor.
Bir sana kendi sesinin gitmesi gibi, geri gitmesi gibi bir problem yaşıyor muyuz?
Var, biraz bir eko var yani, arkadan geri bana geliyor.
Arkadan biraz sana geri geliyor. Başka bir konuştuğum arkadaş söylemişti de sana da sorayım dedim.
Evet.
Nasıl şu an sence görüşme performansı? Bir 10 üzerinden bir şeyler ver bize. Uygun fiyatlı bir saat zaten.
10 üzerinden 6 veririm ya.
10 üzerinden
Ses de var, hafif boğukluk da var.
6. Seste hafif boğukluk da var. Şöyle biraz yaklaştırdığımda nasıl oldu peki Nimet? İyice ağzıma yaklaştırdım.
Daha iyi, daha iyi.
Biraz daha iyi diyorsun. Tamamdır Nimet.
Evet.
Teşekkür ederim. Kanalın ismini söyle bize Nimet.
Teknoloji izle.
Teknoloji izleyi abone olun arkadaşlar. Görüşürüz Nimet. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Görüşürüz abim ben. Kendine iyi bak. Hadi kolay gelsin.
Bay bay.
Bay bay.
Evet, buraya basarak da kapatabiliyorsunuz. Şimdi ekrana çift tıkladığınızda direkt olarak asistanı da açabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii şuradaki mikrofon simgesine de basmış olmanız gerekiyor çift tıkladıktan sonra. Şimdi nabzımızı ölçtürelim arkadaşlar. Oksimetre ile ölçüyordum ama oksimetrenin pili bitmiş. Ne yazık ki o yüzden oksimetre ile ölçemeyeceğiz. Yani bir karşılaştırma yapamayacağız ama daha önce karşılaştırmalarımda benzer bir sonuç almıştım. Nabzımı 91 ölçtü. Normal bir değer bence. Hemen sağa gidelim. Uyku. Uykudan sonra burada kandaki oksijen yüzdemizi ölçtürüyoruz. Biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. %95 olarak şu an ölçüyor. Ölçmesi tamamlandığında bize bir titreşimle bunu ölçtüm ben diye bize bildiriyor. Evet, ölçüm tamamlandı. %95 kandaki oksijende. Bir de EKG var. Aslında bu da nabızla aynı ama bunu da ölçsün. Bu da biraz uzun sürüyor. Gördüğünüz gibi burada da BPM gösteriyor. Evet, az önceki nabız değeriyle aşağı yukarı aynı diyebiliriz. Bir de tansiyon ölçme vardı arkadaşlar. Onu ben burada widget'lara eklemedim. Onu buradan menüden gideceğiz. Tabi tansiyon ölçme bilekten sıkma işi çok saatin tansiyonuna, nasıl diyeyim size, önemsemeyin. Fikir verir ancak doğru olduğuna şüphem var açıkçası tansiyon konusunda. Yani tansiyon bilekten ölçme ise hatta Huawei'nin bir saati var. Bileği şişirerek tansiyon ölçebiliyor. Onun dışında başka doğru tansiyon ölçebileceğini düşündüğüm bir akıllı saat piyasada yok bence. Nabız, kandaki oksijen değerleri başka saatlerle, geçmişte oksimetreyle yaptığım testlerle doğru. Tansiyonu da 132'ye 85. Normalde benim tansiyonum düşüktür. Yani bu tansiyon değeri külliyen yanlış diyebilirim. Bir de ekranı kapatalım. Bakın bileğimizi çevirdiğimizde algılıyor. Her seferinde gördüğünüz gibi açtı. Bir de şarj işlemi nasıl oluyor? Hemen onu da sizlere göstereyim. Saatimi şuraya koyayım. Yanında bir tane power bank var ve şarj kablosunu cihazın alayım. Herhangi bir manyetik pine sahip değil saat. Girişte gösterdiğim gibi. Yine de şimdi de göstereyim. Bakınız, saatin arkasında herhangi bir manyetik pin yok. Sadece şunu bu şekilde buraya oturtuyorsunuz. Ve saat gördüğünüz gibi şarj olmaya başladı. Hemen çekelim, bir daha oturtalım.
Güzel bir şekilde yapışıyor. Mıknatıs çok güçlü değil. Ancak zemine şu şekilde bıraktığınızda saatinizi rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Şimdi gelelim son değerlendirmelere. Ben nasıl bir performans aldım bu saatten? 320 mAh batarya bana 5 gün boyunca günde bir ya da iki kez telefonla çok kısa konuşmalarda gidebildim. Parlaklık orta düzeye yakındı. Günde aşağı yukarı 5-6 bin adım attım. Adım sayması gayet doğru. Başka bir saatle karşılaştırdığımda Kospet Tank S1 ile karşılaştırdım bu sefer. Benzer adım sayılarını aldılar. Kandaki oksijen, nabız gayet doğru. Uykuyu hiçbir zaman doğru ölçemiyor. Hani uykumu ölçsün diye alacaksanız bu saati uykuyu doğru ölçemiyor arkadaşlar. Yani uyanıkken sizi uyuyor gösteriyor. Uyumuyorken uyanık gösteriyor vesaire. Uyku takibi dışında diğer sensörlerinde herhangi bir sıkıntı ben görmedim. Ekranı gayet büyük. Çelik kasa ve net bir ekranı var. Tabii bu netlik sizin seçtiğiniz saat yüzüne göre de değişebilir. Onu da söyleyeyim. 5 gün gitmesi böyle uygun fiyatlı bir saat için bence çok şahane. Çok fazla premium şeyler aramayanlara, uygun fiyatlı görüşme özellikli bir akıllı saat arayanlar için iyi. Görüşme özelliği de gerçekten de Nimet'in dediği gibi 10 üzerinden 6. Bazen hoparlörden ses boğuk çıkıyor, bu sesli asistanı gösterirken anlamışsınızdır zaten. Bazen sizin sesiniz karşıya boğuk gidiyor. Bazen de Nimet'in de dediği gibi kişiye kendi sesi geri gitme gibi şeyler olabiliyor. Yani çok ihtiyaç halinde saat üzerinden telefondan konuşacaksanız yine kendi görüşme özelliği idare eder diyebilirim. Bakın şu anda su içme hatırlatıcısı uyarısı geldi. Hemen ardından da kalk biraz gezin, fazla oturma uyarısı geldi. İkisini de aynı saate ayarlamıştım. Yani yarım saatte bir. 24 saat nabzınızı ölçebiliyor ve bunları uygulamaya yansıtıyor. Uygulamanın ismi Zordai. Güzel bir uygulama. Siyah teması yok ama beyaz tema. Bir kere bağlantısı telefonla koptu. Bir 5-10 dakika uğraştıktan sonra geri geldi. Senkronizasyon yapacağınız zaman uygulamayla konum özelliğinin açık olması gerekiyor telefonda. Onu da ayrıca belirteyim. Ben fiyatı itibariyle güzel alınabilecek bir saat olarak gördüm. Ekranının büyük olması, net okunabilmesi, güneş altında da yüksek parlaklığa çektiğinizde okunabilmesi güzel. Batarya durumu %20 %20 düşüyor arkadaşlar. Bakın şurada %80 gözüküyor ya. O ilk dilim bitmiş hali. %20'lik dilimler halinde batarya durumunu gösteriyor. Batarya %20'ye geldiğinde uygulamayla bağlantı ve görüşme performansı ile ilgili daha çok sıkıntı yaşanıyor. Yavaş şarj oluyor. 2-2,5-3 saati buluyor sıfırdan 100'e şarj olması ama 5 gün gitmesi bataryasının bu durumu çok da önemsemememize sebep oluyor açıkçası. Hani bir gün gitseydi, her gün şarj edip her gün 2-2,5 saat şarjda tutsaydık o zaman sorun da, ama 5 günde bir 2 saat 2,5 saat şarjda tutmak sıkıntı değil bence. Dediğim gibi kablosuz şarjı destekliyor. Kendi şarj kablosuyla tabii. Bu şekilde arkadaşlar, merak ettiğiniz bir şey olursa da yoruma yazarsınız. Aşağıya bağlantısını bırakacağım. Ben N11'den satın aldım. Sizler de o linkten alırsanız bana ufak da olsa bir katkı sağlamış olursunuz. Bütçeniz ölçüsünde katıl desteğinde bulunmayı, abone olmayı ve indirimleri paylaştığımız Telegram kanallarına katılmayı unutmayın lütfen. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.